Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kapşon çalışmamız olacak. Sizden gelen yorumlar doğrultusunda bazı şeyleri yapacağımı söylemiştim. Arkadaşlardan bazıları kapşon çalışmasını merak etmişler. Bugün ilk önce o yüzden kapşonun nasıl yapıldığını anlatacağım size. Aslında bugün kruvazeyi anlatacaktım ama onu da bir sonraki videoya göstereceğim. Şimdi ben bugün sizlerle fermuar çalışması diyeyim. Metal bir fermuar çalışması ve artı şu şekilde sivitlerde kullandığımız kapşonun nasıl yapıldığını göstereceğim size. <clears throat> Sadece biz yakada ve kapşon çalışmasını yapacağımız için ben size gene bas kalıbın üstünde anlatacağım. Daha sonraki çalışmalarımızda da bir gün size tamamıyla sivit nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi bugün sadece size ön fermuar çalışması ve kapşon çalışması nasıl yapılır onu anlatacağım. Başlamadan önce de kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi fermuar çalışması yaparken önde herhangi bir metal fermuar düşünüyorsanız bu metal fermuarın ilk önce ön ortadaki payını mutlaka geriye doğru çekmeniz gerekiyor. O yüzden biz metal fermuarlarda çalışırken ön ortasının burası olduğunu kabul edersek metal fermuar çalışacağımız için dişler buraya ve buraya geleceği için o yüzden ön ortadan mutlaka onun payını düşmek zorundasınız. Biz bunlarda yarımşar santim bir düşme yapıyoruz. Yani yarım bir ön ortaya, yarım bir ön ortaya, toplamda 1 santim fermuarın dişi kadar payını ön ortadan atıyoruz. Şimdi yarım santimimi ben çiziyorum buraya. Tam omuz yerinde tam yaka evine dayanmasını istemiyorsanız yaka açıklığını birazcık daha kapşonlarda daha rahat tutuyoruz. Ben bugün sizlerle 21 santim olarak hesapladığım yaka genişliği üstünden gideceğim. Şimdi fermuar yerimi aldım ama ben şimdi ön ortasını gene hesaplarken buradan hesaplıyorum. Tam ön ortasında dik açı noktama yaka genişliğini bulabilmem için 21 santim çalışacağım için ben buraya 10,5 santime işaret koyuyorum. Yani benim yaka genişliğim toplamda 21 santim olacak. Aldığım bu noktayı değiştirmiyorum. Çünkü benim zaten boğaz altındaki tam böyle yakanın geliş noktası değişmiyor. Şimdi yeni yakamı çizeceğim buraya. Yani kapşonu çalışacağım. Yaka şeklimi buraya çiziyorum.
Benim yakam bu olacak. Şimdi ben size arka kopyayı da aldım. Arka kopyada da aynı şekilde gene çalıştığınız zaman buradaki omuz ölçüsünü ne yapıyorsanız aynı şekilde de arkada da omuz santimlerini bulabilmeniz gerekiyor. O yüzden omuzu omuza dikiyoruz. Omuzu buradan itibaren dikiyorum. Bitmişi bitmişe koyuyorum. Ve buradaki miktarıma bir işaret koyuyorum. <coughs> Yakamın buradaki santimini değiştirmeden ilk önce buraya bir işaret alıyorum. Hatta aslında yaka düşüklüğünü ne kadar istiyorsanız burada tam santimli gidelim bence. Bir dik açı yapın kendinize. Burada yaka düşüklüğünü, arka yaka düşüklüğünü ben size çalışırken 3 santim anlatmıştım. Ama biraz daha yukarıda istiyorsanız bazı firmalar 2 santim çalışıyorlar. Bazıları 2,5, bazıları 3. Ben genelde çalıştığım zaman 3 çalışıyorum. Ama siz bunu birazcık daha yukarıda kalsın, çok aşağıda kaldı diye düşünürseniz 2,5'da ya da 2'de yapabilirsiniz. Ben şimdi size burada 2,5 santim üstünden anlatacağım. 2,5 santimlik yakamı aldım. Biraz dik açı yaptım. Dik açı yaptıktan sonra yeni yakamın şeklini oluşturdum. Şimdi benim buradaki santimimi, yeni yakamı gördüğünüz gibi şu çizgilerimin hepsi iptal olmuş oldu. Benim ana çizgim şimdi burası. Artı buraya 1 santim normalde kesim yapacaksanız dikiş payı veriyorsunuz. Şimdi ben bitmiş yerimden itibaren arka yakamın ölçüsünü kapşonu çalışabilmek için ilk önce alıyorum. Şimdi benim arka yakam kaç santim geliyor? Arka yakam 11.3 santim geliyor. Arka yaka 11.3 geliyor bitmişi. Şimdi ön yakamı fermuarın başlangıç noktasına kadar ölçüyorum. Bu yarım santim içeriye girmiş olduğum noktadan ölçüyorum. Burası da yaklaşık 13.3 geliyor. Bu da ön yakamız. Şimdi bizim arka yakanın 11.3, tabi yarısı bu. Ön yakada yarısı 13.3. Bir kapşon çalışması yapacağız bunu. Şimdi kapşonumuzu çalışalım. Kendimize ilk önce bir doğru ediniyoruz. Bu doğrunun üstünde bir dik açı yapıyorum.
Kapşonumuzun boyu 38 beden için 38 santim yeterli oluyor. Ama siz birazcık daha kafa yapım büyük, birazcık daha rahat çalışacağım derseniz bunu 40'a kadar çıkabilirsiniz. 38 santim genelde ideal geliyor ama. Ama daha da rahat olsun diyorsanız mutlaka 40'ı da düşünebilirsiniz. Şimdi benim kapşonumun ön noktası burası olacak. Burası yakayı çalışacağım yer olacak. Bu yakayı çalışacağım yerde şimdi aşağı yukarı kendime bir ölçü belirliyorum. Şimdi burası ön ortam olacağı için ilk önce ön ortasındaki ön yaka ölçümüz 13.3 olduğu için aşağı yukarı şurada bir ölçü belirliyorum kendime. Arka yakamda 11.3 santim geliyor. Şu şekilde. Sadece iki nokta belirledim ki hangi alanda dik açı yapacağımı göstermek için size. Şimdi bu alanda aşağı yukarı dik açımı yaptım. Bu alandaki yerde. Şimdi burada 5 santime işaret koyuyorum. Bu benim arka yakamın yükselti yeri olacak şimdi. Yine ön yakanın aşağı yukarı aldığımız santimin yerinden tekrar bir dik açı yapıyorum. Burada da 3 santime işaret koyuyorum. Arka yakada 5 aldık. Ön yakada 3 aldık. Şimdi bunları birleştirme yapacağız. Belli bir yere kadar mutlaka dik açı geliyorum. Çok az bir şey bile olsa. Eğer dik açı yapmazsanız buralarda eğer sivrilikler olursa bu birleştiği zaman üçgen bir görüntü çıkartır. O yüzden ne yapacağız? Her çalıştığımız arka yaka ya da yaka kısımlarında mutlaka belli bir yere kadar dik açı almak zorundasınız. Şimdi burada kendime bir doğru belirledim. Ondan sonra da yakamın şeklini oluşturmaya başlayacağım. Şimdi buradan gelirken size cetvellerle daha iyi yapmanız için şöyle cetvelle göstereyim. Dik açı noktamı zaten burada yakaladım. Burada da 3 santim yukarıya çıktığım noktayı yakaladım. Kendime bir doğru elde ettim. Şimdi cetveli tam tersi yönde çeviriyorum. Bu sefer ne yapıyorum? Bu noktaya kadar yine dik açı yapıyorum. İstediğim görsel şekli bulduktan sonra birleştirme yapıyorum. Kavisimiz oluştu burada. Şimdi tam anlamıyla santimlerini alalım. Ön yakam 13.3. Buraya bir çıt işareti koyuyorum. Şimdi payını da vereceğim için ben alt noktaya çıt göstereceğim size. Arka yakamın santimi de 11.3'tü. Burayı işaretliyorum.
Şimdi buradaki işaretimi bıraktım. Gördüğünüz gibi hani dik açı aldığım yerden birazcık daha içeriye girdi. O da tam anlamıyla santimlediğim için. Kavis alanlarında mutlaka santimler değişiyor. Şimdi bu 38 santimi tam yarıdan itibaren ikiye bölüyorum. Burada kendime bir dik açı daha oluşturuyorum ki bu dik açı da benim kafamı kaplayacak yer kadar alanın miktarını belirleme yeri olacak. Burada da en az 25 santimden başlayın. Bu diyeyim size kafanızın yapısına göre birazcık daha farklılık gösterebilir. 26'dan küçük olmasın, 25'ten küçük olmasın. Hani 24 falan kesinlikle olmasın. 26'ya kadar, 27'ye kadar çıkabilirsiniz bunu. Hatta 28-29 çalışan firmalar bile var. Ben şimdi size 26 santim net olarak bir ölçü anlatacağım. Buraya kadar aldık. Şimdi burada arka yaka kısmından doğru hafif bir kavis vererek cetvelin kavisli kısmıyla biraz çiziyorum. Burada bir tombulluk oluşturmam lazım benim. İlk önce kendinize şurada da bir dik açı elde edin. Bu almış olduğum 26 santime bu kısma ve bu kısma bir dik açı yapıyorum. Şeklimiz zaten oluştu. Bu kısımla kavisli olan alanı birleştirdim. Kafa yapımızın şeklini belirlemek için de kendimize bir doğru edinmemiz lazım ya. O yüzden de buraya tam 45 derece bir açıyla bir verev çizgi çizin. Bu verev çizgi üstünde kendinize 7 santim işaret koyun. Burada da zaten otomatikman sizin kapşon şekliniz belirlenmiş olacak. Şu şekilde. Ha, 7 fazla geldi. Ne yapabilirsiniz? Burayı isterseniz 6'ya da getirebilirsiniz. Bakın kavis daha da düzgün duruyor burada. Şu iç çizgilerimizi silelim şimdi. <clears throat> Biraz daha oyuk istiyorsanız dediğim gibi 7 de alabilirsiniz ama şu an bence 6'nın görseli daha iyi. Şeklimiz oluştu. Şimdi aşağıda kendimize yer belirlemek için aldığımız noktaları silelim. Kapşonumuzun yapısı nasıl ortaya çıkmış birlikte görelim şimdi. Kullanamayacağım bütün çizgileri şu an temizliyorum.
Şeklimiz oluştu böyle. Şimdi bunun üstünde dikiş payımızı veriyoruz. Ön tarafın çalışmasında şöyle bir şey anlatacağım. Bunu iki farklı şekilde yapabilirsiniz. Eğer ki kumaşı tek kat kullanacaksanız, şimdi onu anlatacağım. Şuraların dikiş payını vereyim. Size şimdi keserek bir tane katlamalı anlatacağım. Ondan sonra da katlama yapmadan nasıl alacaksınız? Yani içi dışı kumaş olarak istiyorsanız onu nasıl alacaksınız onu anlatacağım. Şimdi eğer ki kumaşı tek kat kullanacaksanız, yani kapşonun içinde başka bir kumaş olmasın diye düşünüyorsanız, aldığımız ilk çizgiden itibaren kendinize bir katlama payı vermek zorundasınız. Bunu da 4 santim yapıyoruz. Yani bu 4 santim katlandığı zaman iç taraftan şu şekilde bir katlama olacak. Biz ne yapacağız? Buraya bir tünel oluşturmak zorundayım. Ben buradan 3 santimden kendime bir tünel oluştururum. Bu 4 santim katlamayı verdiğim zaman. Çünkü içeriden 1 santimden dikeceklerini farz ediyoruz. 1 santimden diktikleri zaman benim dikiş payım burası. 1 santim içinden dikecek. Bu şekilde görünecek. Süs dikişi. Bunun içinden ip geçecek. Bu ip geçme noktasında isterseniz kuş gözü yapabilirsiniz, isterseniz ilik yaparsınız. Ben şimdi size göstermek için 3 santim olarak düşündüğüm zaman bunun yarısı 1,5 santimi alıyorum. Aşağıdan yukarıya 3 santime bir işaret alıp 1,5 santimde ilik çiziyorum. Eğer ki kuş gözü yapacaksanız bunun tam orta noktası 3,5 santimde alabilirsiniz. Biraz daha yukarıda istiyorsanız santimini değiştirirsiniz. Şimdi bunu bu şekilde keselim. Katlama yapıldıktan sonraki halini görmeniz için. Sonra da eğer ki böyle istemezseniz bir şekil daha göstereceğim. Size ilk model göstermiştim ya. Yani içi temiz dediğim kumaşın bu yüz tarafı, bu da içinin astar tarafı. Eğer böyle kullandığınız zaman şuradaki makine dikişi var ya, bu makine dikişini atabilmeniz için içinin ya temiz olması lazım ya da buraya bir katlama payınız gerekiyor ki bu içinden ip geçirebilelim. Şimdi eğer benim dediğim gibi katlama payı verirseniz tüneli ne yapacağım? Ben buraya yapacağım. O yüzden bu katlama payını kullanırım. Ama bu şekilde istiyorsanız içine bir kumaş daha, o zaman ne yapacaksınız? Bu payı kullanmıyorsunuz. Buraya sadece 1 santim dikiş payı veriyorsunuz. İçine astar çalışması yapıyorsunuz. Yani bunun iki tanesi kumaş, iki tanesi de astar olacak.
Bu içini nasıl görmek istediğinize bağlı. Yani garni bir kumaş kullanacağım, içinde farklı bir şey dursun diyorsanız bu şekilde çalışırsınız. Ya da dediğim gibi iki iplik çalışacağım ya da penye bir kumaş çalışacağım. İçinin farklı görünmesi de çok önemli değil diye düşünüyorsanız o zaman ne yaparsınız? Katlama payını verirsiniz. Tüneliniz onun içinden yürür. Buraya da ilik açtığınız zaman ipi diyorum, buradan doğru geçirirsiniz. Kendinize göre ayarlarsınız. Şimdi bizim bu şurası düz ipimiz olacak. Bu bizim kapüşonumuz. Ben bunu adet olarak şimdi buna göre çalıştığım için 2 çarpı kumaş, 2 çarpı da yani garni yazacağım. Ben istiyorsanız astar ya da farklı bir kumaş kullanırsınız. Kapşon çalışmamız bu kadar. Size başka videolarda şimdi sadece yakada nasıl çalışılır diye gösterdim. Başka videolarda size sivit çalışmayı da göstereceğim. Ya daha düşük yakalı, kol evi daha düşük, kollarında ribana kullanılan ya da etek ucunda ribana kullanılan günlük giyimlik şeyler göstereceğim. Ama bu seferlik sadece yaka çalışmasını merak eden arkadaşlar için sadece yakada nasıl bir çalışma yapıp kapşon çalıştığımızı onu göstermek istedim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.